Çorum Hitit Gazeteciler ve Yayıncılar Derneği Yönetim Kurulu Vali Ahmet Kara'ya nezaket ziyaretinde bulundu. Valilik makamında Hitit Gazeteciler ve Yayıncılar Derneği Başkanı Birkan Demirci'nin öncülüğünde gerçekleştirilen ziyarete Başkan Vekili Hakan Hacı Odabaş, Başkan Yardımcısı Özer Özsaray, Muhasip Satılmış İnanç, Yönetim Kurulu üyeleri Mustafa Külcü, Güngör Atak, Kubilay Kaan Yücel ve Basın Vakfı Genel Sekreteri Mehmet Güley de eşlik etti. Göreve başladığında yabancılık çekmediğini, Çorum deyince Anadolu, Anadolu deyince Çorum'un akla geldiğini ifade eden Vali Kara, Çorum insanının çok sıcakkanlı olduğunu söyledi. Karşılıklı görüş alışverişinin yapıldığı ziyarette Hitit Gazeteciler ve Yayıncılar Derneği Başkanı Birkan Demirci, Vali Kara'ya yeni görevinde başarılar diledi.
Sayın Valim, öncelikle hoş geldiniz tekrar. Sefalar getirdiniz. İnşallah hayırlara vesile olacaktır gelişiniz. Çorum'umuz güzel, insanlarımız güzel, Çorum topraklarımız güzel. Çorum'umuz hizmet bekliyor sizlerden. Sizden önceki valilerimiz olsun, büyüklerimiz olsun sağ olsunlar, ellerinden geldiğini yaptılar. Çorum'umuzu kat ve kat daha güzelleştirdiler. Sizler de inşallah daha daha iyi işlere imza atacaksınız. Ee, dediğim gibi Çorum'umuz güzel, hizmette bekliyor. Allah yardımcınız olsun. Tekrar tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ben de sizlerin ziyaretinden ve Çorum'a atanmış olarak göreve başlamaktan da mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Çorum tabii ki güzel, yani Anadolu'nun en güzide illerinden, parçalarından biri. Çorum, Anadolu deyince Çorum, Çorum deyince Anadolu akla gelebilir. Çünkü Anadolu'nun üç aşağı beş yukarı kültürünü yansıtan bir il, Orta Anadolu'nun kültürünü yansıtan bir il. Yabancılık çekmediğimi ifade edebilirim. Çok rahatım. Bir de buna Çorumluların sıcaklığı da dahil edilince tabii. Hakikaten bunu şey için söylemiyorum, iltifat için söylemiyorum. Genelde Amasya'yı biliyordum ama Çorum'u fazla bilmiyordum. Amasya insanının da çok sıcak olduğunu biliyordum. Fakat Çorum'da eşlerimden, dostlarımdan öğrendiklerim, bir de on yedi on sekiz gündür gözlemlerim, Çorum halkının da Amasya halkından hatta biraz daha sıcak olduğunu düşünüyorum. O açıdan burada fevkalade memnun, bahtiyar olarak görev yapacağız. Ama gazeteci arkadaşlarım bizden ayrı düşünmesinler kendilerini. Sizler bizden ayrı düşünmeyin kendinizi. Sizlerle beraber kamu hizmeti yapacağız. Gazeteler bize sakın küfretmeyin, hakaret etmeyin ama bizim her şeyimizi eleştirin. Güzel güzel böyle. Deyin ki şurada yanlış yapılıyor, şurada şu hizmet aksıyor, şu yapılması lazım, vali görüyor mu deyin onu.
Mutluluk duyarım. Kesinlikle üzülmem. Onun için yani hepimiz kamu görevi yapıyoruz. Hepimiz bu memleketin, daha önce de belirttiğim gibi diğer arkadaşları kabullerimde, hizmet bohçasının bir kenarından hepimiz bir kenarından tutacağız, kaldırmaya çalışacağız. Yoksa tek olarak ben şunu yaparım, bunu yaparım iddiasında değilim. Ben tabii idareciyim. Bu ili tepeden gözlüyorum ama sizler tabanla birebir ilişkide olanlar sizlersiniz. Sorunlarla karşılaşılan, karşılaşan ve sorunu olanlarla görüşen daha çok gazeteci arkadaşlarım. Onun için ben gazeteci arkadaşlarımdan çok çok haber bekliyorum. Yani olumlu veya olumsuz, o hiç önemli değil ama mutlaka haber bekliyorum. Çorum'da çayın kirlendiğini, safi köpük olarak aktığını ve balıkların öldüğünü haberlerden duyunca Çevre ve Şehircilik Müdürünü oraya dün gönderdim. Dedim ki gidin inceleyin bakın. Yani güzel şeyler bunlar. Veya ondan evvel işte kazıcıların, hangi gazeteydi bilmiyorum, kazı haberi vardı. Kaçak kazı yapıyorlar aylardır filan. Bugün belki bugünkü gazetelerde vardı. Jandarma şey yapmış, yakalamış falan onları. Birkaç defa da hatta işlem yapmışlar ama bunlar gazetelerde yazılmazsa biz göremeyebiliriz. Biz bazen bu dört duvarın arasına sıkışıyoruz. Bazen mecbur kalıyoruz. Sıkışmak mecburiyetinde kalıyoruz. Çünkü vatandaş çok gelip gidiyor. Bazen dışarı çıkamadığımız oluyor. Ama sizlerin haberlerini mutlaka izliyorum ben. Gazetelerinizi mutlaka okuyorum. Sabah kahvaltısında bizim bu usulümüz vardır. Siyasalda bizim hocalarımız bize şunu öğrettiler. Dediler ki siyasal talebesi kahvaltısını etmeden gazetesini okumalıdır. Onun için sabah kahvaltı etmeden değil de ederken gazeteleri okuyarak çıkıyorum buraya. Hem ulusal gazeteleri hem de yerel gazeteleri okuyorum. Dolayısıyla ben sizlerin haberlerine fevkalade değer veriyorum. Onun için toplantılarda da genelde böyle resmi toplantılarda, kutlamalarda, anmalarda ben gazetecilere ayrıca kıymetli basın mensupları demiyorum. Sakın kimse alınmasın buna. Mesai arkadaşlarım diye hitap ediyorum. Hepsini de gazetecilerin mesai arkadaşlarım olarak kabul ediyorum. Onun için sizler bu ilde bizim mesaimizle beraber sizin mesainiz de benim için mübarektir. Ee, sizden ben hizmet bekliyorum. Siz benden bekliyorsunuz. Ben de hep beraber inşallah. Ben de sizden bekliyorum. Hep beraber el ele verirsek inşallah Çorum'a bir şeyler katarız diye düşünüyorum.
İnşallah, inşallah.
Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Allah razı olsun. Vallahi Çorum'umuz olarak basında buradaki olan olmayan arkadaşlar, yani e, resmi ilan alan yedi tane gazete var.
Sağ ol.
Diğer ilçe gazetelerimiz var. Bununla birlikte internet gazetesiydi, radyoydu, televizyonuydu. Çorum'daki basın olarak, bir Çorumlu olarak ve bir vatandaş olarak şunu söyleyebilirim. Çorum'daki hiçbir arkadaşımız biz kırıcı iş yapalım, sırf kendi egomuzu tatmin edelim diye bir şeyler yazalım, böyle bir arkadaşımız yok. Ee, varsa da çok nadirdir.
Evet.
Çorum'un basını ciddi anlamda güzel işler yapılması için uğraşıyor. Eleştirilerini e, kırıcı değil, yapıcı olsun Mantığıyla yapıyor. O yüzden dolayı inşallah bütün gelen büyüklerimizle uyum içinde çalıştık. İnşallah sizden de çalışacağız.
İnşallah.
Elimizden gelen ne varsa, üzerimize düşen ne varsa, Çorum'un menfaati için ne yapılması gerekiyorsa inşallah hep birlikte yaparız.
Sağ olun. Biz de o konuda Çorum'da hizmet etmeye geldik. Çorum'da dalga geçmeye gelmedik. Hizmetkarız yani, Allah nasip ederse.
Allah razı olsun.
Milletin hizmetkarıyız.
Sayın Valim, biz meclisinde bu haberi yaparken şey çayla ilgili oradaki hem muhtar arkadaşlar hem Ziraat Odası Başkanı özellikle mesela sizin o geldiğinizde söylediğiniz iki cümleden şey yani ihmalimiz olab- olamaz ama hatamız olabilir gibi şey söylemiştiniz.
Hı hı. Evet.
Mesela o yönden dolayı gerçekten herkes bu şeyi kavramış. Yani Sayın Valimiz bu işe el atar e, felsefesiyle yaklaşıyor her şeyle ilgili.
Tabii inşallah hiçbir şeyi ertelemeyiz Allah'ın izniyle.
Yani e, orada da ciddi bir sorun var.
Ertelemeyiz.
Çünkü orada hem balıklar ölüyor, ben de oradaydım.
Hı hı.
E, hem balıklarda sıkıntı var, hem pırasası, işte e, başka bir şeyi, meyveler.
Yalnız dün akşama kadar bulamadık biliyor musunuz?
Davranıyorsa söyleyin yani.
Yok. O, o bizim müdür.